Burası Makbaratül Malat ya da halkın bildiği ifadesiyle Cennet'ul-Mualla kabristanlığı. Şu yeşil fidanın olduğu yer Hatice annemizin kabrinin olduğu yer. Yine Efendimizin ilk vefat eden oğlu Kasım'ın diğer evladı Hatice annemizle aynı ayda vefat etmiş olan Abdullah Tayyip'in kabrinin olduğu yer. Yan taraf Ebu Talib'in, Peygamberimiz amcasının kabrinin olduğu yer. Peygamberimizin diğer dedelerinden bir kısmının kabri burada. 2000 kadar da sahabenin kabrinin burada olduğu bilgilerde aktarılır. Biz de selamlayalım. Esselamu aleyküm. Dara kavmin müminin inna inşaallah bikum lahikun. Entum selefuna ve nahnu bil isr. Yaghfirullahu lana ve lakum ve yerhamullahu mustakdimina minkum vel müstakhirin. Ve nes'alullahu lana ve lakumul afiye. Cezakumullahu hayran anna afdal ceza. Allahümme arda anhum erfa' derecetehum ve akrim makamahum ve acil sevabahum ve selamu aleyküm ta'ide min ileykum. Esselamu aleyküm ya Hatice bint Huveylid. Esselamu aleyküm ya ummul müminin ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme arda anha ve erfa' derecetaha ve akrim makamahum ve sevabaha. El Fatiha. Şu arka kısım da Mualla kabristanlığının ek alanı olsa da asıl alan bu taraftaki olan alan, şu kısım. Asıl mevki burası. Zaten Zemzem Tower'ın kulesini gördüğünüz zaman tam orası Kabe'nin olduğu nokta görüyorsunuz. Mesafesi fazla uzak değil. Mescid-i Haram'ın minaresini buradan görme imkanına sahipsiniz. Şimdi beraberce selamlayalım Hatice annemizi. Şu karşıda görmüş olduğunuz fidanın olduğu yer Efendimizin eşi, müminlerin annesi Hatice annemiz, Efendimizin yargüzini, bir tanecik kıymetlisi. 7 çocuğundan 6 tanesinin annesi. Ve Efendimizin soyu Fatıma annemizden geldiği için Efendimizin bugüne kadar uzayan soyunun da annesi olduğu için bizim için çok kıymetli Hatice annemiz. Yine Efendimizin ilk vefat eden oğlu Kasım'ın kabri de hemen orada ve yine Hatice annemiz de aynı ay vefat eden 619 yılında 3 yıl süren ambargonun ardından Abdullah Tayyip'in kabri de orada. Hemen sağ tarafta bulunan bölümde ise Hazreti Ali'nin babası, Efendimizin amcası, 8 yaşından beri ona çok kıymetli bir hizmetlerde bulunmuş olan Ebu Talib'in kabri. Burada 2000 kadar sahabe var. Biz burada biliyoruz ki Mekke'nin en eski kabristanlığı olduğu için Müslüman da var, eskilerden kalan gayrimüslimler de var.
Biz burada başta Hatice annemiz olmak üzere bütün ehli imanı selamlayıp hem hayatlarından müstefit olmak, hem makamlarından feyziyap olmak, hem de Rabbim lütfedip tenezzül ederse mahşer günü de şefaatlerinden istifade etmek için selamlayalım. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur.
Selamun
Esselamu aleyke Hatice binti Hüveylid. Esselamu aleyke ummul müminin ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cezakumullahu hayra anna eftaral ceza. Allahümme erda anhum ve erfa' derecatahum ve akrim makamahum ve ezzi sevabahum. Esselamu aleyküm tahiyyeten min ileykum. Ya ilahel alemin ve erhamer rahimin. Kendilerini ziyaretten Hatice annemizi ve burada bulunan bütün sahabe-i kiramı, tabiini, tebe-i tabiini ve ehli imanı, hüccacı, ummarı, şühedayı, sülehayı, ulemayı ziyaretimizden haberdar eyle. Şu kutlu beldenin güzide mezarlığında metfun olmaları